Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Kasımpaşa maçıyla beraberiz. Sizlerle maç analizleri demiştim. Akşam abimle beraber maça tepki videosunda olacağız diye. Kadıköy diyecektim.
<laughs> Kadıköy diyecektin.
<laughs> Evet, aklıma geldi Sevilla maçında.
Aklına geldi. Seviye maçı da gerçi orası da yani malum artık ne diyorsun, ne düşünüyorsun yani Fenerbahçe hakkında yani söylenenlerin hepsi gerçek olmaya başladı.
Unutamadık da.
Mayıs'ta işte göremez. Yani bunu söyleyince birazcık Fenerbahçe düşmanı gibi oluyoruz ama yani herhangi bir tarafa oynadığımız yok. Bunun sebebi zaten belli değil mi ya? Yani oynanan futbolda belli değil mi yani? Yani 89 dakika İrfan Can'a tahammül eden bir Jesus vardı. Bu eleştirilmez anlamına gelmiyor yani. Herkes eleştirilebilir. Bugün Galatasaray Kasımpaşa'da çok önemli bir maça çıkıyor. Selçuk İnan eski öğrencisi tabii ki. Galatasaray'ın hem Fatih Hoca'nın eski öğrencisiydi hem de Galatasaray Kulübü'nün efsane sayılabilir. Ayrıca de milli takımımızın da oyuncusuydu Selçuk İnan. Kasımpaşa ilk dönemlerde aslında şeydi değil mi?
Kasımpaşa ilk kötüydü.
Birazcık kötüydü. Sonra bir toparlanma aşamalarına geldi.
En sonunda Antalyaspor'u yendiler.
Evet, evet. Ya Mata tercihi var ilk 11'de.
Yunus Akgün tercihi var.
Evet, Yunus Akgün, Zaniolo sanırım yedekten girecek.
Onun dışında aynı.
İlk 11 olarak beklediydim ben.
Ben de.
Sen de öyle beklemiştin. Yani şöyle söyleyeyim, Galatasaray'ın buradan 3 puanla ayrılacağını düşünüyorum. Birazcık da tabii ki üzünlüyüz arkadaşlar. Hem ülkemizde yaşanan alim bir sonuçta deprem, tekrar başımız sağ olsun. Ayrıca Fenerbahçe olarak yani seviye karşısındaki mücadelemiz çok takdire şayandı aslında ilk yarı. Maalesef çok kötü sonuçlandı değil mi?
Bayağı kötü hem de yani.
Yani bayağı bir kötü oldu.
Bir tane atsaydık iyiydi bari.
Ya gerçi deplasman golü kuralı kalktığı için tabii moral daha da tabii ki daha güzel olurdu.
Kuralı yok da yani moralde bir fark az gitmemiz.
Galatasaray bugün özel formayla çıkıyor arkadaşlar. Depreme yardım düzenlendiği için ayrı bir siyah bir formasıyla çıkıyor. Güzel bir davranış. Bütün gelirler depremzede bölgelerimize gidecek. Çok güzel bir davranış.
Çok güzel.
Tebrik ediyorum bu arada. Ayrıca de Erden Timur'u da tebrik ediyorum. Güzel bir ara sezonu geçirdiği için Galatasaray Zaniolo gibi yıldızı da kattı kadrosuna. Yani <laughs> bizim yapmamız gerekenleri Galatasaray yapıyor. Çok artık Ne diyeceğimi de bilmiyorum Ata.
Ya Jesus gidecek gibi. İnşallah giderken yanında İrfan bir de Ali Koç'u da alır.
Ya sadece onlar mı? Gustavo, Bruno'lar.
Ya çok var abi. Hepsini sayayım şimdi burada.
Yani ben gerçekten anlamadım.
Mert Hakan.
Anlam veremiyorum artık ya. Yani Fenerbahçe'nin yani Ali Koç da şöyle geldiydi başkanlığa. Yani Aziz Yıldırım'ın yaptıklarından dolayı yani kötü transferler, kötü yönetilen işte kulüp, gelmeyen başarısızlık. Ya abi Burak Elmas vardı ya.
6 ayda paketlediler o da.
Yani tahammül seviyemiz mi çok? Tek adamlık mı çok? Başkan mı çıkmıyor? Onu anlamadım. Başkan adayları mı çıkmıyor ya?
Saadettin Saran diyorlar ama.
Yani diyorlar da işte yani bu çıkmıyorlar mı? Hiçbir demeçleri yok, bir şey yok. Anlamadım yani. Transferler yok. Ara transfer dönemini bu arada sıfır geçtik.
Oosterwolde ile Samet Akaydın geldi.
Ya Oosterwolde'yi aldık da ne oldu? <laughs> 7 milyon verdi. Kulübede çürüyor adam yani. Oynattı mı? En son bir 70'ten sonra bir şey soktuydu.
22 dakika.
22 dakika top oynadı. 7 milyon para verdik. Gerekli miydi? Yani önceliğimiz sol bek miydi? Onu da anlamadım. Bu kadar vahim bir forvet hattı varken. Ya Valencia yüklendi. Valencia bir teklese gol yok. Ya Joshua King'in kaçırdıklarına aklım ermiyor. Yani Icardi olsaydı yemin ediyorum 3-5 yaptık ya.
İlk yarıdan 3 atmıştı.
Gerçekten Avrupa kupalarında Icardi'yi istiyorum. Şahsen.
Icardi değil de yani Icardi'ye benzeyen bir oyuncu.
Takımımı istiyorsun. <laughs>
Direkt takımı istiyorum. Zaniolo, Mertens ve sonuçta ülke puanı değil.
Yani ülke <laughs> doğru diyorsun. Arkadaşlar dediğimiz gibi Galatasaray Kasımpaşa mücadelesindeyiz. Liderlik yolunda inşallah tabii ki Galatasaray puan kaybeder diye ümit ediyoruz Fenerbahçe olarak ama görünen köyde kılavuz istemiyor maalesef. Çok güzel bir oynayış var. Çok güzel bir oturmuş takım var. Bakalım Kasımpaşa maçında bize neler gösterecek. Umutlanacağız mı yoksa hala
Ya Jesus bile abi benim Mayıs'ta sözleşmem bitiydi.
Ali Koç var.
Neye umutlanıyorsun abi?
Yani o da doğru. Bakalım olsun. Seyir zevki yüksek bir maç olsun. Hakemleri konuşmayacağımız tekrar Galatasaray Kasımpaşa maçındayız.
Yeni Kasımpaşa kariyeri yaptım ya, hepsini biliyorum şu an.
Ne değil mi?
<laughs> Eyseri kötü oyunmuş.
Ya Kasımpaşa zaten kontrataklar yapacak. Başka
Abi Galatasaray'a karşı biz bile kontra atak oynadık yani. Kasımpaşa ne yapsın?
ya yani yapabilecek en güzel şey.
Sen o haberleri duydun mu bilmiyorum da Ali Koç da gidecek diyorlar.
Ya inşallah ya.
Ama bu sefer ciddi anlamda ama hani bırakıp istifa edecek diyorlar.
Ya inşallah. İnşallah. İnşallah ya.
Hani ilk defa bu kadar medyada, haber sitelerinde bu kadar ön planda çıktı.
Ya inşallah artık yani bir şey diyemiyorum. Bak uf, pasın güzelliğine bak ya. Gördün mü?
Konuşmak istemiyorum.
Bu adama Ali Koç dedi ki sen o kadar para eder misin demişti. Hatırlıyorsun değil mi Abdülkerim'e?
O kadar eder misin dedi. Onun neredeyse aynı fiyatına gitti Samet Akaydın'a verdi. Adam traktör gibi.
Evet.
Ya yok, transfer hataları çok yanlış.
Ya teneke kupa yok.
Yönetim çok yanlış.
Teneke kupa yok. Kupa arkadaşlar.
O var ya bir tane kupamız.
Evet şeytanlı şey miydi?
Şeytanlı ne?
Evet.
Erol Bulutlu dönemde geldi işte.
Evet iki tane takımın.
Caner gülüyordu bu kupayı aldık diye.
<laughs> Doğru.
Şey oğlum, başarısızlık sayılmasın diye kupa uydurmuşlar.
Ya işte Atakan böyle konuşunca şey gibi oluyoruz. Fenerbahçeli değiliz gibi oluyoruz. <laughs> Allah.
Ya abi Ali Koç'u beğenen kaç tane Fenerli var ya? Bana söylesene Allah aşkına.
Zannetmiyorum. Varsa da futboldan anlamıyordur ya. Bilmiyorum artık.
Varsa da Fener'i en son Aziz döneminde izledi herhalde.
Yani hayır şöyle bir şey var. Bak Fenerbahçe kadar manipülasyon yapan bir kulüp yok ya. Ben artık inanıyorum buna yani. Farkındaysan şimdi de Sevilla maçından sonra direkt şeye başladılar. Sevilla'da bizim taraftarlarımız hani polis tarafından darpa uğradı ya.
Hı.
Tamam. Tamam da hep açıklayacağız. Tepki koyacağız.
Ya tepki ver ver, direkt ver, sen niye konuşacağız edeceğiz konuşuyorsun?
Tam, hayır bu hafta isimler açıklanıyordu. Ali Koç'un demedi mi haftaya isim isim açıklayacağım dediydi.
Nerede?
Nerede o isimler?
Ya işte göz boyama işte abi, başka hiçbir şey değil ya.
Açıklayacağım dedi ya. Ya Fenerbahçe TV gezip de yani geçip de racon kesmedi mi? Kesti. Tamam eyvallah haklı.
Çok da güzel konuştu.
Konuştukları her şey haklı. Bir şey demiyorum. Nerede? Haftaya isimler açıklanacak. İsim isim söyleyeceğim dedi. Yok yani manipülasyon. Ha şimdi seviye işte polisimiz işte İspanya Büyükelçiliğiyle konuşuyoruz, ediyoruz. Ya Allah Allah. Her sportif başarısızlığında bir şeyle örtbas etmeye çalışıyor. İki gün sonra çıkar yine der ki bizim işte 5 yıldızımız, 10 yıldızımız, 20 yıldızımız. Ya bu iş böyle olmuyor ya. Bu iş böyle olmuyor. Artık taraftar da doyması lazım yani buna. Transfer diyorsun, transfer yok. Samet Akaydın geliyor. Bruma almışsın, Bruma yok. Gustavo Henrique nerede senin ya? Stoperin nerede senin Gustavo Henrique? Lan Luan Peres lan. Luan Peres nerede? Öldü mü bu adam?
<laughs> Adam sakatlıktan geldi sonra şey travma geçirdi.
Ya bir tamam ay bir kulüp olarak söylemez misin? Bunun açıklaması yapmaz.
Açıklama yapmaz mısın yani?
Bu adam öldü mü lan? Luan Peres nerede ya? Gustavo nerede? Hani Jesus istemişti. Bruma'yı Jesus istemişti.
Ya abi Jesus'un istedikleriyle Ali Koç'un aldıklarının arasında ne var?
Oosterwolde'yi Jesus istemişti. Ya tamam fark var da yani ben anlamadım.
Çok fark var.
Artık ben konuşunca şey oluyorum ya. Fenerbahçe düşmanı ilan ediliyor zaman anlamadım ki. Nerede senin ya? Nerede Gustavo Henrique nerede? Bruma nerede? Senin Luan Peres'in nerede? Nerede? Samet Akaydın almışsın ya.
Pedro nerede?
Pedro nerede senin ya? Pedro'nu dün Sevilla maçında ya adam aylarca oynamış. Sevilla maçını attın ya. İrfan Can 89 dakika boyunca oynuyor. Bak yemin ediyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum size İrfan Can bugün Eyüpspor'da oynar. İrfan Can bugün aynı Başakşehir'de devam eder. İrfan Can bugün ne bileyim Konyaspor'da çok yakışır.
Konyaspor'a çok yakışır.
Yani demek istediğimi anladınız mı?
<laughs>
Ben bilmiyorum ya. Ya da biz futbol bilmiyoruz. Bilmiyorum, o da olabilir. Doğru, o da ihtimal abi, biz de bilmiyor olabiliriz yani.
Ya o da ihtimal.
Biz de bazı şeyleri hani yanlış biliyor olabiliriz yani. Oldu maalesef. Yani bu tabii ki konumuz değil ama ya Adekugbe'yi aldılar. Berkay'ı aldılar. Yani Haaland'ı yedin dedik. İşte Maxim'i aldılar Beşiktaş. Ya
Markovic gitti Trabzon'a.
herkes bir şey aldı ya. Ben anlamadım. Vallahi bilmiyorum. Koştura koştura Oosterwolde'ye 7 milyon veren zihniyeti çözemiyorum. Ya 7 milyon 15 milyona Zaniolo var ya. Ya 12 milyona Dybala var ya.
Ya da git 12 milyona Dybala var ya.
13 milyona Icardi var ya.
7 milyon hani verecek paramız var. İlk hedef sol bek mi?
Ya niye 3 milyon vermedin mi? 3 600 küsür Samet'e. E tamam topla 10 küsür yapıyor.
Verdi.
1-2 lira daha koy git Zaniolo'yu al.
Buruma alacağını işte git.
Of. Vallahi konuşmaktan artık Fenerbahçe'ye yoruldum ya. Ya Ali Koç da bu zihniyeti değiştireceğim diye geldi. Aynı zihniyet ya. Abi bu ne oldu?
Daha kötüsü hatta.
Kulübede şey mi var ya? İlk 4 madde falan var ya, anlamadım ki ya. Hani değişemez bu böyle bir bok gibi transferler yapacaksınız.
Bir tane şey vardı ya.
Parayı çapur çupur harcayacaksınız.
Her sezon TD değişecek.
Ya 45 milyon euro harcamış ya. Hani Aziz Yıldırım'a söylüyordunuz yani para yok bu kulüpte, para bitti diye. 45 milyon euro. Fenerbahçe tarihinin en fazla harcanan parasını harcamışsınız. Yani para yoktu kulüpte. Samet ya, küçümsemek için söylemiyorum ama bir sene önce Spor Toto'daydı bu adam ya, 28 yaşında değil mi?
Öyle o tarz
Bir sene önce şey dedi ya, Spor Toto'daydı bu ya. Yani aldım bu adamı Sevilla deplasmanına götür. Sevilla rüyalarına girmiştir yani. Televizyondan, internetten, YouTube'dan izliyordur Samet yani, anladın mı? Yani sen gidip bu adamı ilk 11'e koyuyorsun, monte etmeye çalışıyorsun. Şaka gibi. Şaka gibi kulüp yani.
son 3 sezonda toplam 14 gol atmış adamı Sevilla deplasmanına çıkarıyor. King'i.
<laughs>
Batshuayi nerede senin? Adam atıyor da Batshuayi atmıyor mu? Atıyor.
Yok abi ben bilmiyorum. Yani Arda Güler'i 89'da ya Arda Güler'i sorma.
Arda Güler nerede? İsmail Yüksek nerede? Orta saha. Ya
İsmail Yüksek yok ya arkadaşlar. İsmail Yüksek yok. Yani Galatasaray arkadaşlar da takip ediyor yani. İsmail Yüksek yok oldu bizde ya. Ne oldu?
adam en son çıktı, bir daha yok, haber yok. Antrenman profili
Ne oldu? Öldü mü? Ne oldu bu adamlara ya? Emre Mor kesti birden.
nerede?
Yani ben anlamadım. Vallahi anlamadım ya.
Şu Rossi'ye verilen şans Emre'ye verilse
Oğlum Rossi deme, sinirlerim çıkıyor ya. Ya Rossi kadar ya MLS'ten almışsın, tamam almışsın. Ya ilk bu topçular nasıldır? Alırsın, yüksek teklif görürsün, verirsin ya. Ya Rossi senin 30 milyon euro etmeyecek yani.
vereceği maksimum 6-7.
Vereceksin, göndereceksin yani bunları.
Genç yıldızmış. MLS'in yıldızı. MLS'in yıldızı bak. Altını çiziyorum. MLS'in yıldızı.
La MLS'te kim oynuyor zaten? Yıldız olmak basit. 2-3 maç gol at, yıldız ediyorlar zaten seni.
Yani sanki Carlos Vega'yı aldı. Vela'yı aldılar şeyden. MLS'ten. Ben anlamadım ya.
Bu olaylar aynı neye benziyor biliyor musun? Ozan Erol Bulut dönemde böyle çok top seviyeye çıkmıştı ya.
Evet.
Orada satacaktın Ozan'ı. Bir sonraki sezon ne oldu?
Aynen. Ne oldu?
Sen 2 senede Hull City'ye kiralıyordun. Sonra sat bonservisini verdin.
Aynen öyle. Çok yanlış yönetiliyor. Bruma nerede oğlum? Bruma'yı kim aldırdı sana ya? <laughs> Bruma'yı sana kim aldırdı?
Buruma harbi niye geldi bu kulübe ya? Biz seninle geldiğinde dedik bu adamı niye aldık biz diye.
Ya oğlum ben şunu da anlamıyorum. Fenerbahçe'de ya bir futbolcu aldığınız zaman bir mevkiyi yönlendirmek zorunda değilsiniz ya. Ya şimdi yani Zaniolo'yu şimdi sen defansif orta sahaya koyabilir misin ya?
Mevkisinde oynatın ya.
Lan Lincoln'u aldık, sağ bekti, sol bekti. Ulan adam 10 numara la. 10 numara bir adamı 5 pozisyon yap.
<laughs> 10 numaralı.
Ulan herkes Ferdi olamaz yani. Ferdi bile ya milli takımda 6 oynuyor. O 10 olarak geldi bize. Şimdi sağ, sol bek, sağ bek ya ben anlamadım.
Sağ bek sol bek oynuyor.
Fenerbahçe'de herkes değişiyor ya. Valencia ya Sevilla maçında orta sahadaydı ya. Orta sahada top veriyordu.
Ama oğlum sistemden değil oğlum, ben mallığından olduğunu düşünüyorum ya. <laughs> Böyle canı sıkılmış pas atmaya gelmiş.
Ya vallahi yani bak arkadaşlar mallık derken burada hani rencide edici olarak bir şey söylemiyoruz ama bunu Ali Koç da dedi. Salak demedi.
Ali Koç salak dedi. Aptal dedi lan topçuya.
Aptal dedi. <laughs> Yani biz mal demişiz çok değil yani bence. Aptal demedim ben, yanlış mı?
Dedi aptal dedi. Kamera açısında açıkladı hatta, dedi ki Valencia'nın aptal bir hareketi yüzünden. Salakça mı aptal mı öyle bir şey dedi. Başkan topçuya <laughs> yani hakaret ediyor.
Ya dersin ki mesela yapılmaması gereken bir hareketten dolayı işte reaksiyonuna şey yaptı.
O zaman tamam.
<laughs> Başkan bile <laughs>
Sen adama niye salak diyorsun? Oğlum takımın en golcü oyuncusuna salak diyorlar.
ya çok
Düşünsene bir sezonda 30 gole verim vermişsin. Başkan geliyor sana salak bir hareketi yüzünden diyor.
işte gönderirsin bonservissiz. Böyle olur. Para kazandırmadan kulübe gider işte. Of, neyse biz Galatasaray maçımıza dönelim. Kasımpaşa çok içimiz dolu aslında arkadaşlar.
Çok dolu çok. Ya bunların çeyreği falan.
Bu arada katıla üye olursanız, çünkü Atakan oraya çok bakıyor.
Evet. Evet.
Yani
Hoşuma gidiyor böyle ana sayfaya tıklayınca oradaki kişileri görmek.
ve ayrıca şey yapıyoruz yani isimlerini de oradaki paketlerde zaten yazıyor değil mi? Sen yapıyordun onu gerçi, ben bilmiyorum da.
Yazıyor yazıyor.
Ne yaptın? O paketlerde şey mi?
Arkadaşlar paketlerde her paketin kendine özel özellikleri var, ayrıcalıkları var. Ayrıyetten de katıla üye olduğunuzda da videolarda şöyle alt şeritten isimleriniz geçiyor. İsterseniz bizi destekleyebilirsiniz. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ederim.
Ya teşekkürler arkadaşlar. Ya şu anda maç oturmadı gibi birazcık.
Galatasaray oturtmadı.
Evet. Dakika 10 oldu. Oturtturamadı.
Adamlar da lükse bak ya, kafayı yiyeceğim ya. Mertens yok zaten.
Oo, oo.
Oo.
Bak kontra tehlikeli. Tehlikeli. İşte Oliveira alırsam bunu Porto'dan. Porto ne yaptı? Mourinho özellikle Oliveira Roma'yı istedi.
Roma'ya getirtti.
Getirtti. Roma'nın sen orta sahasını alıyorsun.
Torreira'yı alıyor Arsenal'den.
Ya artık konuşmayalım ya. Vallahi.
Yeter daha.
Ya yeter yani. İzleyeceksin sadece ya. Bunları izlemen lazım. İzleyeceğim, beğeneceksin, yorumunu yapacaksın. Seyir zevki yani bu. Bu artık şeyden çıktı yani. Karşılaştırma senaryolarından çıktı. Öyle değil mi?
Tabii. Ya zaten şu an ihtimalle Galatasaray bu kadroyla şampiyonluğu bize verirse bu bizim başarımız değil, onların başarısızlığı oluyor.
Ama aslında da bakarsan Fenerbahçe en son şampiyon olduğunda 2.08 böyle bir puan ortalamasıydı. Sanırım şu anda 2.10'larda öyle bir şey ama Galatasaray'ın yani puan ortalaması çok yüksek. O yüzden.
Bu sezon aslında bak biz çok kötü değiliz. Tamam yine ya bazı hocanın tercihleri olsun.
Tabii. Oğlum o nasıl bir pas attın ya?
O neymiş be?
Helal olsun ya. Ulan Torreira nasıl bir pas attın he?
İşte hocanın büyük maç karnesi olsun.
Bak yine aynısını yapıyor Icardi.
Oğlum bir dur lan, bir şey anlatacağım, Allah Allah. İkide bir <laughs> güzel pas atıp duruyor. Aklımı da karıştırıyor. Söyleyecek şeyleri de unutuyor.
<laughs> Icardi'de.
Hocanın derbi karnesi olsun, büyük maçlarda kaybolması olsun.
Büyük maçta da gol yok gol. Şut yok.
Kayboluyor işte.
Ha. Evet.
Bu tarz olaylar dışında Fenerbahçe'nin oynadığı oyun güzel, kötü değil.
Oğlum Sevilla'nın ilk 45 dakikası kimse ağzını açıp da bir şey diyemez.
Muhteşem. Ama
Tam cesusluk oyun yani. Hop.
sıkıntı şu. Atma dur, bir şey anlatıyorum.
Evet, <laughs> tamam.
Sıkıntı şu. Oyuncular çok yetersiz, kalitesiz.
Evet.
Bir de
Ve kendini süperstar zannedenler var. Evet.
çok var. Hele iki tane şahıs var.
Evet.
Üstüne bir de Galatasaray hani abi Avrupa'da bile yokken bu kadroyu kuruyorlar ya.
Ya sorma ben onu gide.
Abi Avrupa...
Diyorlar ki şey diyorlar yani getirttiremiyoruz yıldız. Hani
Abi niye getirttiremiyor? Oğlum sen ya kazansan şampiyon olsan bu sene Şampiyonlar Ligi'ne gideceksin.
tamam işte hayır şunu diyorum yani biz UEFA'dayız getirttiremiyorsun. Galatasaray
Adam deprem bahanesine Zaniolo çekti. <laughs> Ağzını açtırmıyor şimdi.
<laughs> ya hayır şöyle bir şey de var. Avrupa'ya gidemiyorsun hani Avrupa'ya yani gidemeyenlere büyük starlar gelmek istemiyor diye düşünüyorsun. Evet kadroya bak.
Ya bir de şöyle bir fark var. Süperstar almakla kaliteli süperstar almak arasında fark var. Sen mesela şurada Mertens'in hiç, adam 35 yaşında İtalya efsanesi, Napoli efsanesi.
Evet, evet.
Napoli'de bilmem kaç küsür gol atmış.
Evet.
Sen hiç burada şey hani ben işte 10 numarayım, ayağıma top verin, 2 şut atarım falan yaptığını gördün mü?
Yok, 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 yok.
Adam takır takır oynuyor.
Yok görme bak Allah için görme.
Icardi mesela adam genç 23-24 yaşlarında şey İtalya'yı kavurmuş. Gol kralı olmuş kaç kere. Paris'e gitmiş rekor bonservis bedeliyle Mbappe'yi sol kanada çektirmiş.
100, sorma 100 milyon ya. Değil mi Mbappe'yi? Aynen.
Mbappe'yi sol kanada çektirdi bu adam. Forvet'te kendisi oynayacak diye. Cavani'yi yedek bıraktı bu adam. Bu adamın hiç şey olduğunu gördün mü? İki şut atayım işte sol ayağımla vurayım hani deneyeyim falan gördün mü?
Yok yok yok.
Oliveira geçen sene Konferans Ligi'nde oynuyordu Zaniolo ile beraber.
Bizim İrfan Can yürüyüşü nasıl?
Torreira.
Nasıl yürüyor? <laughs>
Ya yok anlamadım abi. Gidiyorsun Mono efsanesi, Chelsea efsanesi Mata'yı falan alıyorsun. Geliyor rotasyonda oynatıyorsun.
Bizimki de ballı ligi topçusu böyle.
Şöyle iş beyler iyi artık.
İyi tarattık beyler.
Oo.
Uuu. Ya bu Günay çok iyi ya. Bazen böyle form tutunca oraya vuruyor, sürekli uçuyor kaçıyor aynen.
Evet evet. Her yere sıçrıyor. Ama Icardi'nin o kafa nasıl döndürüyor baba ya?
Icardi. Ya şu kafayı Joshua King'e izletmemiz lazım.
<laughs> Nasıl döndürüyor baba öyle kafayı ya? Bak şöyle top geliyor ya.
İşte
Şöyle çeviriyor.
döndürdüğü için zaten <laughs> dünya yıldızı ya. Ya şu kafayı izlettirmek lazım King'e ya.
King'e sabah akşam izlettireceğim böyle.
Arkadaşlar ilk yarı 0-0. Ne diyorsun? Bence ortadaydı bir maç.
Ya ortalama bir maç.
Son 10 dakikalara doğru Galatasaray baskısını arttırdı. %100'lük kaçan goller var Galatasaray'ın. Kalecinin kurtarmış olduğu pozisyonlar var Kasımpaşa'da.
Icardi'nin kafa vuruşu çok güzeldi özellikle.
Bence ikinci yarı Galatasaray maçı çözer gibime geliyor.
İkinci yarı bence de gol atar Galatasaray.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşmek üzere.
Arkadaşlar Galatasaray Kasımpaşa maçının ikinci yarısındayız. Zaniolo oyuna hazırlık yapıyor arkadaşlar. Okan Hoca alacak onu. Kimin yerine şu anda tam bilmiyorum. Oyun değişikliği yani. Biraz daha Galatasaray'ın ikinci yarı oyunu kendi eline alması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, Zaniolo sanırım giriyor değil mi?
Evet, Zaniolo giriyor.
Evet. Yani ikinci yarı katkı. Çünkü ortada oyundu. Yani ortada bir oyundu.
Çözecek bir oyuncu lazımdı.
Çözecek Zaniolo gibi <laughs> çözecek oyuncuya bak, süperstar. <laughs> Bakalım Yunus Akgün aynen.
Yunus Akgün, evet.
Çünkü çok zaten etkisizdi Yunus ilk yarıda. Hem pas veremedi hem yani driblingleri, şutları çok iyi değildi.
Çok iyi değildi.
O yüzden Okan Hoca Zaniolo değişikliğini yaptı. Bakalım ne gibi sonuçlar doğuracak. Ben ikinci yarı maçı çözeceğini düşünüyorum.
Ben de. Özellikle Zaniolo'nun ben gol atacağını düşünüyorum.
Aynen, Zaniolo gol atabilir. Bakalım arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Zaniolo yapıyor işte yapacağını işte. Aha Zaniolo ilk gol mü?
At bak.
Zaniolo.
<laughs> Sana demiştim zaten Zaniolo gol atar diye.
Abi ben...
Bak işte girdi maçı çözdü mesela, anladın mı? Ki Zaniolo gol atmasa Kasımpaşa daha da ipi eline alacak.
Abi. Ya Zaniolo, Zaniolo, Zaniolo. Al aç izlettir işte bunu. Yani
Ali Koç'a var ya sabah akşam izlettireceksin.
yedek kulübesinden giren bir insan nasıl katkı verebilir? İzlettireceksin. Yani atar mı diye söyledim. Verdi, aldı. Çok da güzel.
Attı.
Tek de abi çok güzel. Solaya bak, raket gibi ha.
Bayağı iyi sol ayağı ya.
Abi fizikli, hızlı, sol ayağı.
Evet, Zaniolo zaten gol atar dediydik. Görür görmez dedik. Ha, analizde dedik. Onu da söyledik.
Hı hı.
Yani Zaniolo dünya yıldızı abi bunlar. Yani senin İrfan Can'ına benzemez bunlar. Yani 90 dakika öyle yürümez yani.
Yürümeye benzemez.
Bak geldi. Aidat, yani aidat duygusu var. Zaten Roma'dan o yüzden gitti. Ya şuraya bak işte. Abi, ambiyans bu. Zaniolo da buna uydu. Yani demek istediğim şu, kötü oyun. Galatasaray ilk yarıda kötü oynadı. Yani son 10 dakika haricinde. Ama çözebilecek oyunculara sahip, anladın mı? Yani tabii sahaya Zaniolo yatıyorsun, Icardi yatıyorsun, işte Oliveira atıyor.
Maç sıkıştığında çözecek çok oyuncusu var.
Yani bunlardan herhangi birisi sürpriz bir şey yaratabiliyor. Ne oldu? Zaniolo'yu oyuna soktu Pat Yunus'un yerine. Girdi iki al ver.
Maç çözüyor.
Maçı çözdü. Ya bu iş böyle işte ya. Yani 50 tane meybuz almaya benzemiyor. Bir tane Magnum alıyorsun, işte böyle oluyor.
Adamlar bir tane 10 tane Magnum aldı.
<laughs> Üf. Barış Alper'in yaptığı tamamen acemilik.
Tabii.
Tamamen acemilik Barış Alper'in yaptığı. Son saniyeler öyle bir yerden frikik kazandırdı ki çok gereksiz bir frikik. Önünde tabii canım Oliveira var önünde, şeyin var.
Ya burada bırak Oliveira alır zaten.
Yani zaten yerlerden kalkamamışsın. Barış Alper girdiğinden beri zaten faydasız da. Yani çok fayda göstermedi yani. Ya burada da eğer gol olursa Kasımpaşa, bak sen şu işe.
Bak sen şu işe.
Hop Muslera'da.
O.
Aha! Aha Muslera.
Ay.
Ay şansa bak.
O nasıl şut be?
Şansa bak be.
<laughs>
Tüh.
Oğlum atsana şurada iki ayağıyla girelim be.
Aha. Ya be tamam. Bitir maçı. Yo, devam ediyor. Bitirdi.
Abi o nasıl şut orada? Kale bomboş. Vursana kaleye.
Kale bomboş. Orada vurması lazımdı. Beceremedi zaten. <laughs> Bir kere umutlanmışsın bizi.
Ayağı yok.
Şaşarım. Neyse arkadaşlar, Galatasaray 1-0 yendi. Ne diyorsun Atakan? Ortada bir maçtı.
Ya ilk yarı son 10 dakika dışında Galatasaray çok yoktu sahada. Kasımpaşa da vardı özellikle.
Evet.
İkinci yarı Zaniolo bir aldı. Adam iki alver yaptı. Maçı çözdü zaten.
Yani çok vasatın altında bir maçtı normalde.
Evet çok.
Çok gol pozisyonları olmayan bir maçtı. İlk yarı son 10 dakika haricinde. Zaniolo girdi, kilidi çözdü. Zaten bu tip oyuncuların varsa kilidi çözersin. Zaten 3 puanları ya da şampiyonluk yolunda büyük takımlar ne yapar? Kötü oynadığı takdirde de 3 puanı hanesine yazdırır. Galatasaray'da Kasımpaşa maçında bugün bunu gördük. Ne diyorsun? Başka yorumlanacak bir şey yok. Kasımpaşa zaten bir şey de yoktu yani.
Yani çok da yok.
Atakları da yoktu. Hiçbir şey yoktu yani.
Ama Galatasaray'a bay haftaları yaramamış.
Evet.
Yani bir oyunda performansı düşme var. O da normal zaten. Kaç hafta bay geçti, oynamadı. Toparlanma süreci. İşte bu tip maçları hassas şekilde atlatırsan şampiyonluğa gidersin işte. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar son ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
O zaman kanalımıza
Abone olup <laughs> videoya like atın.
yedek kanalı söyle istiyorsan.
Evet arkadaşlar, kanalımızda çoğu maça tepki kanallarında da bir telif ihtar durum var.
Evet, bu arada şey kaldırmadık yani biz kaldırmadık Fenerbahçe Galatasaray derbisini soruyorsunuz.
Evet soruyorsunuz ama
Galatasaray Fenerbahçe derbisini biz kaldırmadık. Telif yüzünden kaldırıldı. O yüzden de yedek bir kanal açtı kardeşim. O da bayağı bir üzüldü yani bu durumdan. Bakalım hayırlısı olsun. Yedek kanalı da
Fanatik 2 Kardeş yedek. Hem bizim kanalımızın ana sayfasına girip orada kanallar kısmında çıkıyor.
evet,
Hem de isterseniz Fanatik 2 Kardeş yedek yazıp da aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar yedek kanalımızı.
takip edersiniz. Bir dahaki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.